Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Hemen şu bir tane yaratıcı dünyamıza girelim arkadaşlar. Hayatta kalmayı da bir sonrakine çekelim arkadaşlar. Ay, oyunun hayatta kalma ayarlarını bulayım. Sonra da hayatta kalma yaparız arkadaşlar videoyu. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çünkü sizlerle beraberim, beraberim arkadaşlar. Aa, en son yaptığım iki katlı evim arkadaşlar bu da. Ben burada T N T patlattım en son. Hadi bakayım gidelim. Ev yapacağız. Dolaşacağız öylesine. O ne ya? Tövbe bismillah. Blok düştü arkadaşlar bir yerden. Yemin ederim ki ben yapmadım arkadaşlar. Bunu ben yapmadım. Ne bu? Kar mı yağıyor? İnşallah kar değildir. Kar mı? Vallahi kar. Yoksa bulut mu düştü? Yoksa var mıydı? Hmm. Arkadaşlar bunun ismi de Karabaş olsun mu? Atı. Bu at çok tatlıymış. İsmi Karabaş olsun arkadaşlar. Şöyle deniz manzaralı güzel bir ev yapalım arkadaşlar. Deniz on blok gideceğiz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Heh, on tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şurayı da yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şuradan da birleştirelim arkadaşlar. İki katlı ev nasıl yapılır biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için videoda anlatacağım arkadaşlar. Ben de kuzenim Berinay'dan öğrenmiştim. Keşke isim vermeseydim ya. Neyse boş verin arkadaşlar siz onu şimdi. Mesela arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? beş kat buraya çıkacağız. bir, iki, üç, dört yok. Heh, dört, beş yok. Heh, olmadı. beş tamam. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bunları güzelce birleştireceğiz arkadaşlar. Farkında olmadan, aa arkadaşlar farkında olmadan şurayı yapmışız. Önceden görmüştüm size dedim de geri hatırladım, unuttum. Şu kar mı arkadaşlar? Bence kar. Ka- Minecraft'ı uzun yıllardır, üç buçuk dört yıldır oynuyorum arkadaşlar.
O yüzden bunu zaten yeni başlayanlar bile bilir yani bunun kar olduğunu. Çünkü kara çok fazla benziyor. Yani her ne kadar kare kare olsa da güzel bir oyun zaten kare, kara da benziyor. Arkadaşlar Maraş'ta yaşayanlar kendini belli edebilir mi? Bu sene hiç kar yağmadı ya. Arkadaşlar hiç mi kar yağmaz ya? Son iki yıldır hiç kar yağmıyor arkadaşlar. Hiç, hem de hiç hiç. Hiç kar yağmaz mı ya bir tane memlekete? Vallahi çok şaşırtıcı arkadaşlar. Vallahi memleketimiz çöp olup gidiyor vallahi. Ben genellikle cam evleri severim arkadaşlar. O yüzden cam yapıyorum. Tabii bu sizin isteğinize bağlı tabii ki de. Yani istiyorsanız bir dahakine hayatta kalma yapalım. Ama hayatta kalmada ben birazcık zorlanıyorum arka. Zorlanıyorum arkadaşlar. üç dört yıldır oynuyorum bu oyunu. Evet, kabulleniyorum. üç dört yıldır oynuyorum ama arkadaşlar ben üç dört yıldır oynadığıma rağmen sadece üç dört yıl boyunca sadece yaratıcı oynadım arkadaşlar. Hiç hayatta kalmaya girmedim. Çünkü biliyorum yani kötü oynayacağım. Sadece bir kere girdim arkadaşlar. Onda da zaten ilk gecede öldük. üç tane koyun kesince yatak yapılıyormuş. Ben daha crafting table yapmayı bilmiyorum ki yatak yapayım, değil mi arkadaşlar? Ayrıca çok da zor yani. Eviniz olmadığı zaman arkadaşlar kapıda yapmayı çok bilmiyorum oyunda. Bana öğretin arkadaşlar yorumlarda. Eviniz olmadığı zaman arkadaşlar bir tane çukura giriyorsunuz. Çukur kazıyorsunuz, çukura giriyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum yani. Kuzenim bana öyle söyledi. Arkadaşlar önceden de biliyordum zaten onu. Sonra o açtığımız çukur var ya arkadaşlar. İçine girdiğiniz açtığınız çukur. İşte o arkadaşlar, o çukurdan bir daha çıkamıyorsunuz. Ayrıca uyumadığınız zamanda da uyumadığınız zamanda vakit geçmiyor arkadaşlar. Geçmiyor yani. Sabah olmuyor bir türlü oyunda. Ben de öyle oluyor. Yani yaratıcı birazcık zorlayıcı arkadaşlar. Oruç nasıl gidiyor bakalım. Birazcık da kafamız olsun, hep oyun hep oyun olmaz yani. Evet arkadaşlar, oruç nasıl gidiyor? Tekne orucu tutanlar şu anda yorumlarda kendini belli edebilir mi? Küçük yaştaki kardeşlerim tutuyordur elbette. Tekne orucu. Tutuyorsunuz değil mi? Bak günah olur. Ben de tutuyorum şu an arkadaşlar. Çok acım. Açım. Dilim sürçtü arkadaşlar. Çok pardon. Çok özür dilerim dilim sürçtüğü için.
Ben orucum arkadaşlar. Normalde oruç bitene kadar video atmayı da düşünmüyordum arkadaşlar. Ama ben sizin iyiliğinizi düşündüğüm için dedim ki takipçilerim sıkılmasın benim. Benim canım takipçilerim sıkılmasın dedim arkadaşlar. Şimdi de video çekmeye karar verdim. Nasıl? Tabii ki de Kayhan abiniz sizi her halükarda düşünüyor arkadaşlar. Hasta olsam da olmasam da oruçlu olsam olmasam da her türlü sizin için ben video çekerim arkadaşlar. Unutmadığım sürece. Zaten oruç, e, video çekmeyi unutmuyorum da oruç tutmayı unutmuyorum diyecektim. Allah Allah. Bugün dilim sürçtü arkadaşlar biraz. Çok hiç kusura bakmayın yani. Ha pardon, çok kusura bakmayın. Aha, Türkçesini unuttum lafın. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Tabii ki de ben sizi her zaman düşünüyorum arkadaşlar. Hasta olsam da olmasam da ben sizi hep düşünüyorum. Çünkü sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada ben kendimi kesinlikle övmüyorum arkadaşlar. Bunu da bilin yani. Yani aralarınızda hiç böyle kendimi övdüğümü düşünenler falan var mı? Varsa ne olur yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ne olur. Bakın. O kafa topu e, videomu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer takipçimseniz. Veya karşıma karşınıza çıktıysam ben arkadaşlar. Hadi bakayım. Enderman var. Tövbe estağfurullah. Nereye gitti bu? Korktum. İnşallah eşyalarımı çalmazsınız Enderman Bey. Teşekkür ederim. Konnichiwa. Ben en son ne diyordum? Ha. Vallahi unuttum arkadaşlar. Hatırlayınca söyleyeceğim artık. Çatıda yaparken bir şey diyordum ben ya. Kapı. Heh. Kapı. Benim hoşuma şu kapı gidiyor arkadaşlar. Mesela şu elmasdır. Ee, çakma ihtiyacımız yok yani artık. Onun öncekinde öylesine olanı patlatmak için kullanmıştım arkadaşlar. Zaten çok da gerek yok yani. Orayı patlatacaktım. Da olmadı. Neyse arkadaşlar şuraları hemen kıralım. Uçalım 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 uçalım. Kırmamız gerekiyor ilk önce. Bir de çok yorucu arkadaşlar bunlar ya. Aa, nerede sekiz dakika oldu. Arkadaşlar ben bu videoyu ikinci katı yapana kadar bitirmem. Arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum çünkü.
Ha, şimdi hatırladım. Yani kendimi övdüğümü düşünenler var mı arkadaşlar? Gerçekten kendimi övmüyorum yani. Yemin ederim size. Ben sadece sizin iyiliğinizi düşünüyorum ve video çekmeye çalışıyorum. Bu kadar yani. Hepsi bu kadar basit arkadaşlar. Siz de bana azıcık beni, beni seviyorsanız arkadaşlar, ne olursunuz şey yapın. Kanala abone olun ve like atın. Sizden sadece tek isteğim bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Bu arada. Gerçekten istemiyorum yani. Hemen gece olmuş, yatalım. Ama ilk önce kapımızı koyacağız yani. Yoksa ölürüz yani. Neyse hemen şuraya bir yatak atalım. Uyuyalım. Sonra videomuza devam edelim arkadaşlar. Oo, nasıl tuttum gördünüz mü? Şu yatağı kıralım şimdilik, çok fazla işimiz yok yatakla. <clears throat> Neyse zaten kapıyla bir işimiz yok. Şuraya çıkalım da atalım arkadaşlar şu kapıyı. Vallahi gıcık oldum ha. Şu denize atalım, zombiler yesin artık şunu. Çok da bir önemi yok yani. Bakın zaten iki tane varmış. Bir tanesi bizde kalsın. Bir şey olmaz yani. Heh. Gerçekten kendimi övmüyorum arkadaşlar. Ben sizi sadece eğlendirmeye çalışıyorum. Hepsi bu yani. Ramazan boyunca videoya atmayı düşünmüyordum arkadaşlar. Çünkü orucum. Dilim damağım kuruyor video çekerken. Bakın oruç oruç tutmazken de video çekiyorum arkadaşlar. Oruç, oruç başlamadan, vallahi Ramazan başlamadan kaç ay önce ben video çekmeye başladım arkadaşlar, oyun videosunu. Ona rağmen dilim damağım kuruyordu arkadaşlar. Zaten ona rağmen de dilim damağım kurumasına rağmen bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi değil, sekiz değil, dokuz değil, tam on tane gol. on gol dedim bakın. Arkadaşlar dilim şişiyor demiştim. Dilim damağım kurudu. Dilimde tüy kalmadı çünkü. on tane video çekiyordum. Bir gün durup bir on tane olmayabilir de sekiz dokuz çekmiştim arkadaşlar bir kere. Gerçekten vallahi gerçekten sizin iyiliğinizi düşünüyorum ya. Ben başka hiçbir şey düşünmüyorum yani. Siz mutlu olun, ben daha çok mutlu oluyorum. Ama eğer ki beni mutlu etmek istiyorsanız arkadaşlar, kanala abone olup like da atabilirsiniz. Ben böyle mutlu olmuş olurum arkadaşlar. Kahramanmaraş'ta yaşayanlar bir kendini belli edebilir mi yorumda? Gerçekten. <coughs> Hiç kar yağmadı arkadaşlar. Hiç sıfır bile değil. Eksi bir kar yağdı arkadaşlar. Allah'tan Maraş'ta Yedikuyular diye bir yer var arkadaşlar. Yedikuyular Kayak Merkezi. Başka şehirlerden de gelen oluyor yani. Bayağı meşhur bir yer Maraş'ta. Sadece oraya iki üç kere, üç dört kere ya da iki üç kere falan gitmişimdir. Kar görmüşümdür arkadaşlar. Orada öyle kaymaya falan gitmedim yani arkadaşlar. Çocukluğumdaki Yedikuyular Kayak Merkezi videosundaki gibi. O zaman beş altı yaşlarındayım arkadaşlar yani. Bunu da birazcık göz ardı edin yani. O zaman çocuk, çocuklar ne yapmak ister? Kaymak ister arkadaşlar. Ama şimdi büyüdüğüm için çok gereksiz geliyor arkadaşlar. Mesela tekrar yapıyorum. bir, iki, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Üst katı yapmayı gösteriyorum size arkadaşlar şu an. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım ya. Vallahi. Neyse şu merdivenle çıkarız, bir şey olmaz ona. <clears throat> dört, üç, dört, beş. Ya oraya değil. <clears throat> beş tamam. <clears throat> Boğazım çok fazla gıcıklandı ya. <clears throat> Gerçekten hiç kar yağmadı dediğim gibi arkadaşlar. Oraya, o kara gittiğimde hasta olmuştum. Ona rağmen video çekmeye çalıştım bir tanecik arkadaşlar. Bir tane video çekmeye çalıştım bakayım. Deneyeyim dedim arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Ben videonun ortasında konuşurken arkadaşlar öyle bir öksürüyordum ki. Telefon elimden düştü arkadaşlar. Kırılıyordu neredeyse camı. Allah'tan koruma vardı arkadaşlar. Telefon cam koruması bilenler bilir. Zaten onu bilmeyen yok. Herkes biliyor zaten arkadaşlar. Yani Allah'tan koruma varmış. Yoksa size ben nasıl video çekeyim arkadaşlar ya. Bakın burada, burada bile size sizi düşünmüşüm yani. O kadar iyiyim arkadaşlar. İyiyim dediğimde kendimi övmüyorum ha. Yani o kadar iyi kalpli bir insanımdır ben. Öyle söyleyeyim yani. Mesela okuldan ben servise geliyorum normalde arkadaşlar. Ha, benim Bayram Eymen diye bir arkadaşım var arkadaşlar. Dedi ki ama siteden olan Bayram Eymen arkadaşlar. Okuldaki değil. Onlar, onunla da aynı okula gidiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Dedi ki bugün servise gitmeyelim. Servisçilerimizden izin alalım dedik arkadaşlar. Gidelim, yürüyerek gidelim eve dedik. Sonra servisçilerimiz kabul etti. Ailelerimizle alakalı saatlerimizden izin aldık arkadaşlar. Evin, evlerimiz zaten dip dibe bizim.
Öyle yakın oturuyoruz yani biz. Çok dip dibeyiz. Ben B sitesinde oturuyorum arkadaşlar. Hatta yok, o A'da değil. İkimiz de B'de oturuyoruz arkadaşlar. O üçüncü katta oturuyor arkadaşlar. Ben birinci katta oturuyorum ama birinci kat üçüncü kat gibi. Çok yakınız. Bazen ben onlara gidiyorum. Bazen onlar bize geliyor arkadaşlar. Çay kahve içmeye. <coughs> Bayram. Bazen Bayram tek geliyor. Böyleyiz yani. <coughs> Sonra biz yola çıktık arkadaşlar. Bir yandan da ev yapıyorum yani bu arada. Yola çıktık arkadaşlar biz. Sonra önümüze bir tane araba durdu. Çocuklar gideceğiniz yere kadar bırakayım, eviniz çok uzaktır falan dedi arkadaşlar, tamam mı? Aynı sitede oturduğumuzdan, aynı apartmanda oturduğumuzdan haberi yok arkadaşlar. Sitenin adını veremem ama Kahramanmaraş'ta arkadaşlar. Sonra biz reddettik. Dedik ki yalan söylemiş olduk biraz. <coughs> Dedik ki arkadaşlar, abi işte babamız gelecek, annemiz gelecek falan dedik. İkimiz kardeş gibi davrandık arkadaşlar aslında. Sonra adamlar gitti arkadaşlar. Öyle bir anımız oluştu. Ama aslında hiç kimse gelmeyecekti. <coughs> Öyle bir anımız var yani. O da daha geçen hafta oldu. Yani. Yani, yani öyle arkadaşlar. <coughs> Çok hastayım. Yine buna rağmen video çekiyorum arkadaşlar ya. Beni bir sevindirin ne olur ya. <coughs> Gülemiyorum. Güleceğim, komik bir espri yapıp güleceğim arkadaşlar. O da olmuyor yani. O kadar. Sizi eğlendireyim diyorum ama sesim gıcık gıcık geliyor. Oruç oruç, bir de su da içemiyorum arkadaşlar. Vallahi çok kötü ya. Gerçekten çok kötü arkadaşlar. Hasta olmak var ya dünyanın en kötü ve en acı verici şeyi. Benim annem de hasta. Ben annemden bana da bulaştı işte. Grip oldu annem. Bana bir geçmiş olsunuzu alırım yani arkadaşlar artık. Çünkü çok hastayım. <coughs> Buna rağmen de video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar şu hasta halimle.
İki tane video çektim aynı gün, bugün yani. O videoda hiç öksürmüyordum arkadaşlar ama hastayım ama öksürmüyordum. Şimdi niye öksürüyorum onu anlamadım ama hastayım yani. Hem de bayağı bir hastayım ya. Ha, yanlışlıkla tekrar koyduk, tövbe ya Rabbim. Yani arkadaşlar. Bu arada bazı videolarım gerçekten çok uzun oluyor arkadaşlar. Mesela on sekiz dakika, on sekiz dakika olmuş. Dakika dakika. Şu T N T yerine de on dokuz dakika oldu arkadaşlar. Hemen merdiven alacağız. Merdiven. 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 Heh, tahta olacak ama. Ha, şu T N T yerine de şunu alalım şimdi. Merdiven diye T N T falan koyarız arkadaşlar. Benden öyle şeyler bekleyin yani. Ah, kafam öyle oluyor bazen. Oraya bir kapı açmamız gerekiyor arkadaşlar şu an. Bu merdivenden nasıl çıkılıyor? Ha, uçtuğum için çıkamıyorum ki. Şu yanda kapı olsa bir saniye. Şu elimdeki merdiven dikkatimi dağıtıyor. Şurada kapı olsa mesela bak. Şurada kapı olacak arkadaşlar. Böyle olmaz. Neyse durun. Ben onu çözeceğim şimdi. Çözeceğim çözeceğim. Uçalım hemen. Hemen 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 hemen. Yok menemen yani. Bura cam mıymış? Aa. Neyse hemen hallederiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gerçekten sıkıntı yok bu arada. Hemen camlarımızı da hallediyoruz. Tövbe. Cam olan yeri demir koyuyorum. Bendeki de böyle yani arkadaşlar. Hmm. Hmm. Şöyle yandan gelsek. Uçuyorum arkadaşlar bu arada. Bu kadar kolay gözüktüğüne bakmayın siz. Şu kapıyı koysak. Merdivendeyim yani şu an. Şöyle bir deneme testi yapalım. Sonra da videoyu bitirelim. yirmi dakika olmuş. Abartın. Vallahi sırf sizi video çek. Tamam tamam giriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani evin içini doldurmaya vakit kaldı çünkü yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. Neyse artık bir sonraki videoya nasip olursa daha kısa çekeriz. Daha hızlı çekeriz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de yorum atın. Tekrar hatırlatayım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum atın arkadaşlar. Böylece beni çok fazla mutlu etmiş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.